Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi şu an Demir eğitim alıyor. Tabii tam eğitim alıyor derken bunlar koşmaya başladılar. Nereye gittiler? Şunlara bir bakalım. Heh, bakın buradalar. Ya bu dişiyle oynamasına izin veriyorum. Çünkü bu yani kangal değil, dandik bir köpek ama karakter olarak iyi bir köpek ve sürekli e, Demir'e eğitim veriyor. Mesela Demir'in yabancı köpeklere hiç saldırmazdı. Bunun sayesinde bir şey yapmaya başladı yani. Bakın Demir artık yavaş yavaş öğreniyor nasıl boğuşulur, ne yapılır. Bu dişi onun öğretmeni şu an. Vallahi ufak tefek bir şey ama mermi gibi ya. Bu dişi acayip bir şey. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Çok iyi bir köpek ama şimdi ikisine birden bakamayız yani. Köpeğin sahibi yok zaten. Aslında alınsa bakılır da biz zaten yerimiz uzak, hani Demir'e zor bakıyoruz. Git gel. Zor olur. Şimdi iki köpek daha da zor olur. Ama bakıldığında gerçekten güzel bir köpek. Çok uyanık bir köpek. Yani tam bir çoban köpeği. Yani hiç uyumaz böyle, yani radar gibi. Evet, şu an Demir dört buçuk aylık oldu. Gördüğünüz gibi ama diğer köpeğe yetişti. Yani onun dörtte biri kadardı. Bakın şimdi neredeyse onun kadar oldu. Bayağıdır da beraberler bunlar. İyi arkadaş oldular. Ya şu an yağmur da başladı. Video çekmekte biraz zor oluyor. Ama burada bunları izlemek de zevkli oluyor. Hani ben izlerken istedim ki sizler de izleyin. Yoksa bu yağmurda hiç video çekesim yok. Zaten telefondan çekiyorum. Telefonum da ıslandı şu an. Ama oynamalarını izlemek hoşuma gidiyor. Yani şöyle baktığınız zaman eminim sizin de hoşunuza gider. Demir çok güzel bir köpek oldu ya.
Yani şuralarda ya hep söylüyorum, sürekli de geliyorum. Ya hiçbir yabani hayvanla karşılaşamadık. Ne zaman ben köpeklerle gelsem, video çekmeye çalışsam bir tane bir şey görmüyorum. Ya tesadüf diyorum şurada iki tur atayım. Ya yok böyle bir şey. Hemen bir şey karşıma çıkıyor. Bugün buradayım. Yarın ısrarla şu tepelerde gezeceğim. Eninde sonunda bir şey yakalayacağım yani. En azından bir tilki, çakal mutlaka yakalayacağım. Artık ben de inat ettim. Yani o kadar söylüyorum burada o kadar hayvan var diye. Daha bir tanesi denk gelmedi. Sanki bilerek kaçıyorlar benden. Neyse bugün buradayım. Yarın e, bayağı bir dolaşacağım buralarda. Eninde sonunda yakalayacağım yani. Arkadaşlar şu an gerçekten yağmur biraz hızlandı. Ağır ağır biz de eve doğru gidelim. Aslında daha uzun iyi bir video çekeyim dedim. Şöyle şu karşılara falan çıkalım, biraz da doğayı izleyin. Ama gerçekten şu an yağmur bastırdı. Hem ben ıslanıyorum hem köpekler ıslanıyor. En önemlisi de telefonum ıslanıyor. Neyse Demir'i en azından görmüş oldunuz. Zaten bir aydır da video çekemiyordum. Yani en azından her ay gelişimini takip edebiliyoruz. Siz de görüyorsunuz. Demir gerçekten güzel, büyük bir köpek oldu. Daha dört buçuk aylık. Bakalım ilerleyen yaşlarında nasıl bir köpek olacak göreceğiz. Bakın gerçekten şu an çok kalın kemikli, iri güzel bir kangal olacak. Burada Demir'in domuz çakal kovaladığını da göreceğiz. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Yarın yine buradayım. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere.